Merhaba hepinize. İyi haberlerim var size. Benim vergi mevzusuyla alakalı biliyorsunuz 4 aydan beridir bu yeni gelen yasayla alakalı olarak hani işte Google üzerinden, YouTube üzerinden para kazananlar 650 bin liraya kadar eğer yıllık geliriniz yoksa reklam geliri olarak şirket açmanıza gerek yok. %15 stopaj falan yapılacak mevzusu. Bildiğiniz gibi vergi dairesi bununla ilgili bir bilgilendirme yapmamıştı. Ben yaklaşık 4 aydır uğraşıyordum. Bugünkü gümüş yayınında anlattım aslında mevzuyu. Oradakiler biliyorlar. Yayın sırasında da konuştuk ettik ama ben şimdi hepiniz bilin diye söyledim. Küçükyalı Vergi Dairesi'nden, İstanbul Küçükyalı Vergi Dairesi'nden bir şef beyefendiyle görüştüm. Oradaki bir vergi şefiyle görüştüm. Yani galiba şef olduğunu düşünüyorum. Çünkü iki kişiyle görüşmemin ardından bana bir dakika sizi ilgili kişiye bağlıyoruz dediler. Herhalde şefti yani, bilmiyorum. İki tane vergi uzmanıyla görüştüm çünkü. Neyse dedi ki beyefendi bana, ben dedim ki önce ya dedim benim şirketim var dedim, kapatmalı mıyım ben şirketimi? Bu ayın biriyle bu ayın sonuna kadar istisna belgesi falan alma durumları varmış. Adam da dedi ki bana 650 bin liraya kadar dedi falan, onlar zaten biliyorum dedim. 650 bin lira benim gelirim yok yani internetten yıllık, yani aylık 65 bin lira falan öyle bir gelirim yok. Ya da işte 50 bin lira 60 bin öyle bir şey kazanmıyorum ben. Ama benim dedim sizin bana zamanında vermiş olduğunuz dedim şey var. Ne diyorsunuz ona? Hemen bakayım burada bir dakika vergi levhamdan. Kaçtı bunun numarası? Bir saniye. Bir saniye. 63 12 01 numaralı web portal faaliyetleri ana faaliyet kodu diye burada böyle. Ondan sonra bu dedim zaten beyefendi bana telefonda dedi ki müfettiş dedi sizinle görüşmüş dedi. Evet dedim, müfettiş dedim. Bunu şey yapan falan işe başlama şeyi olarak. Yani sonuç olarak arkadaşlar şeyi sordum. Hani dedim ki ben dedim kazanmıyorum o parayı. Yani bu bir zorunluluk mu? Yoksa bu bir seçim mi dedim. Seçim dedi. Burada ses kaydı da var. Dinletemem. Kendisine şey de dedim. Benim dedim cep telefonum otomatik sesinizi kaydetti dedim. Ben de duruyor dedim yani bu. Yeni telefonlar kaydetmiyor biliyorsunuz. Bunu söylemem gerekti yani ne olur ne olmaz. Yani söylemem gerekti diye hissettim yani ne olur ne olmaz hani böyle. Kendisi de onayladı falan. An itibariyle ben şeyden devam etmek istiyorum. Şirketimle beraber devam etmek istiyorum. Çünkü tamam ben yine gelir vergisi öderim, gelir geçici vergi öderim, KDV öderim. Hiç önemli değil. Muhasebeci ücreti öderim, bilmem ne öderim falan filan. Kurulu bir düzenim var. Bağkur'umu ödüyorum çünkü her ay 1055 lira falan neyse şimdi. Bunu kapattım mı biliyorsunuz Bağkur kapanınca bireysel yani ne Bağkur'du o ya adını söyle.
Neydi onun adı ya? Bireysel emeklilik. Ne emeklilikti o? Ya işte kendiniz hani ödüyorsunuz ya, aylık 1300 liraya falan geliyormuş. Neyse işte unuttum adını şimdi. Daha önceden girmiştim iş yerini kapattıktan sonra da. Oyunları seviyoruz falan Hasan Paşa'da. Ne emeklilikti o ya? Ay unuttum. Bilmem ne emeklilik. Bireysel emeklilik mi? Neydi onun adı? Unuttum ya. Boş ver şimdi. Hani tabii şöyle bir şey var. %15 ödeyeceğim öyle bir durumda. Ve şu anda 1000 lira ödediğim Bağkur o zaman 1300 lira olacak. Önemli değil. Hani şimdi ödediğim muhasebeci ücreti de ona yakın bir ücret olduğu için 1000, 1300 falan aynı hesap gibi olacak. Fakat mesela diyelim ki o durumda şöyle bir şey oluyor. Siz iş yerini kapattıktan sonra eğer istisna belgesiyle buna devam ederseniz o zaman bir şirket size geldiğinde bir teklif ettiğinde, bir para teklif ettiğinde, reklam teklif ettiğinde onu alamıyorsunuz. O var. Ben zaten biliyorsunuz pek etmiyorum öyle kabul falan şirketleri ama onun dışında hani ne olur ne olmaz belki. Belki uygun bir şey olur falan yapabilirim yani ileride. Sonra biriyle beraber çalışamıyorsunuz, birini çalıştıramıyorsunuz, ne bileyim. Kendi başınıza tamamen self-employment oluyor. Ve %15, ben şu an %18 ödüyorum. Benim ödediğim daha yüksek bir vergi. Ama o zaman %15 stopaj. Benim burada biraz işkillendiğim konu şu oldu. Şimdi %15 alırlar dedim, onun içinden çekerler bankadan her ay. Gelen 1000 liranın %15'ini falan filan 150 çekip sana 850 kalır. Bundan belki 2-3 sene sonra belki işler döner, derler ki biz der artık der işte %40 çekeceğiz der. Yani anladınız mı? O şekilde böyle bir belki bir değişiklik olabilir falan filan. Pek şey yapmadı yani, içim yatmadı, içime sinmedi. Dolayısıyla ben böyle devam edeyim. Ben böyle devam edeyim. Şimdilik özelgeyi bekliyorum. Özelge 45 günde cevaplanıyormuş. Ben geçen hafta gönderdim özelgemi. Yani bu videoda hem burada şey olsun diye söyledim. Hani siz de hani gümüş üye olmayanlarınız, gizli yayınımı izlemeyenleriniz 2 saat önce onlar biliyorlar. Siz de bilin diye söyledim. Hem de kayıt olsun dedim burada ekstra. Zaten yayınlarımda da 4 aydır çektiklerim var biliyorsunuz. O yüzden biraz mutlu oldum. Dedim ki bu bir seçenek mi zorunluluk mu? Bana dedi ki seçim dedi bu dedi. Bu size kalmış bir şey dedi. Ben de beyefendiye güveniyorum şu anda. Güvenmekten başka çaremiz yok. Çünkü herhangi bir açıklama yapılmıyor şirketi olanlar ne yapacak konusunda falan. Dolayısıyla beyefendiye söyledim özellikle, dedim ki 650 bin kazanmıyorum ama ona rağmen hani ben şirketi kapatmalı mıyım? Bu dedi seçim dedi, ne istiyorsan yap dedi. Senin zaten dedi şeyin var dedi. Burada hepsi var sesli. Ne diyorsunuz ona? İşte dediğim kodun verilmiş sana zaten müfettiş tarafından, devlet tarafından dedi. Reklam gelirlerini bu şekilde kazanmaya devam edebilirsin dedi. Senin seçimine kalmış dedi arkadaşlar. Durum bu yani. 10 kere aynı şeyi tekrarlamayayım.
Vallahi mutlu oldum, sevindim ama ne kadar mutluyum şu anda? %50 mutluyum. Şu an %50 mutluyum. Hala biraz daha böyle şeyi bekliyorum. Bir resmi gazetede bir açıklama, yani bunun bir seçim mi yoksa bir şey mi olması. Ama yani bir taraftan da önemli bir bölümden önemli bir insana beni konuşturdukları için de ona da güveniyorum, güvenmek zorundayım. Durumlar bunlar. Hadi bay bay, iyi geceler, görüşürüz.